Zinni Mısri'nin şöyle dediği rivayet edilir. Bir gün nehir kenarında elbisemi yıkarken büyük bir akrep gördüm. Korkudan Allah'a sığındım. Akrep nehre geldiğinde büyük bir kurbağa ortaya çıktı ve akrep kurbağanın sırtına bindi. Birlikte nehrin karşısına geçtiler. Merakla peşlerinden gittim ve nehrin öte yakasında büyük bir ağacın altında uyuyan bir genç gördüm. Akrebin bu genci sokacağını düşündüm ve onu durdurmaya karar verdim. Ancak bu sırada büyük bir yılanın uyuyan gence yaklaştığını fark ettim. Akrep yılanın üzerine saldırdı ve onu sokarak öldürdü. Akrep sonra kurbağanın sırtına binip tekrar nehrin karşısına geçti. Bu olayın ardından uyuyan gencin yanına gidip durumu anlattım. Genç Allah'ın onu nasıl koruduğunu öğrenince tövbe etti ve hayatını değiştirdi. Allah'ın rahmeti, merhameti sınırsızdır. O kullarını her zaman korur ve kollar.